Herkese merhaba. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Böyle bir pide tarifi vereceğim size. Önce hamuruyla başlayalım. İçine neler koyacağız sonra göreceğiz. Öncelikle bir bardak unum var. Bir su bardağı unum var. Biraz açtırayım. Bir çay kaşığı kadar tuz kullanacağım. Şöyle tuzumu da gezdireyim. Evet. Az biraz böyle bir çimdik şekerim var. Bir çay kaşığı da kuru mayam var. Instant maya. Bunu öyle suyla eritmenize gerek yok. Yaş maya gibi. 4'te 1 su bardağı da ılık suyum var. Su miktarını hamurunuza göre ayarlayabilirsiniz. Ona göre değişiklik gösteriyor çünkü. Bunu şimdi öyle bir çatal yardımıyla başta bir karıştırayım. Daha sonra elimle yoğuracağım. Su az gelirse böyle biraz daha ekleyebilirsiniz. Biraz daha su istiyor arkadaşlar. Şöyle biraz daha ekleyeyim. Hamurunuz yumuşak olduğunda unla toplayabilirsiniz ama sert olduğunda suyla açamazsınız. O yüzden suyunu iyi ayarlamamız gerekiyor. Bunu böyle bir güzel iyice özdeşleşene kadar yoğuracağız. Daha şöyle alayım. Evet, hamurumuzu yoğurduk arkadaşlar. Şimdi bunun üstünü streçleyip böyle bir 20 dakika kadar dinlendireceğiz. Biz de içine koyacağımıza şimdi karar verip onu hazırlayalım. Evet arkadaşlar, hamurum dinlendi. Şimdi bunu 3 parça ayıracağım. Şöyle yapalım. Evet. Şöyle elimin içiyle yuvarlıyorum, avucumun içiyle. Şimdi bunları açacağım. Benim oklavam var. Sizin merdaneniz varsa biraz merdane ile önce açıp sonra oklavaya geçebilirsiniz ya da direkt merdane ile de açabilirsiniz. Pide olacak şekilde açacağız. Böyle biraz daha uzun olacak bu. Evet, bu kadar. Hamurumuz bu kadar. Şimdi içine ne koyacağız? Benim geçenlerde yaptığım bir kavurmam vardı. Ondan biraz kalmıştı. Kavurma koyacağım ve kaşar koyacağım. Şöyle ondan koyacağım. Bayılırım ya kavurmalıya. Siz en çok neli pide seviyorsunuz? Yoruma yazabilirsiniz arkadaşlar. Ona göre belki ileride onlardan da yapabiliriz. Değil mi? Şimdi biraz da üzerine kaşar ekleyeceğim. Bol kaşarlı, kavurmalı. Şöyle. Benimki tombik bir pide oldu. Tombik tombik tombik. Şimdi şöyle Şöyle kapatıyoruz arkadaşlar. Evet. Birinci pidemiz hazır. Şimdi ikinciye geçelim. Ben üzerine biraz daha kaşar koyacağım böyle. Şimdi bunu alıyoruz. Tepsi fırınımıza koyuyoruz. Şimdi ikinciyi açalım arkadaşlar. Yani üzülmeyin, dışarı çıkamıyoruz, ondan sonra istediklerimizi yiyemiyoruz diye. Her şeyi biz kendi evimizde yapabiliriz arkadaşlar. Gerçekten bunun için endişelenmeye gerek yok. Evet, ikinci pidemiz de hazır. Bunu da şimdi koyacağız tepsiye ve üçüncüyü hazırlayacağız. Bunda ne yapacağız? Benim örük peynirim vardı. Örük peyniri herkes bilir mi bilmiyorum ama o da tam yağlı böyle. Eriyen. Çok lezzetli bir peynir. Bunu da yuvarlak yapalım. Şöyle bolcana koydum. Tek bu olmaz. Sucuğumuz. Tabii ki sucuklu. <laughs> Bu hamurdan pizza da yapabilir misiniz? Yapabilirsiniz. Ama onu biraz daha mayalandırmanız lazım. Daha fazla mayayla daha iyi olur. Bu da böyle. Şimdi bunları, evet, görüyor musunuz? Şimdi fırına atacak. Bunlar fırına gidecek. 250 derece önceden ısıtılmış fırında 15 dakika kadar pişireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pidelerim fırından çıktı. Cos cos ses çıkıyor. Duyuyor musunuz siz bilmiyorum ama mükemmel kokuyor. Bunun kenarlarına isterseniz biraz tereyağıyla yağlayabilirsiniz veya çok yağlı istemezseniz yağlamayabilirsiniz. Çünkü kavurma zaten yağlı, peynir de yağlı. O yüzden ben yağlamayacağım. Onu tercihen size bırakıyorum. Unutmadan size pidelerin altını da göstermek istiyorum. Hani aklınızda şüphe olmasın. Şöyle görüyorsunuz değil mi nasıl kızardığını. Çıtır çıtır. Enfes. Gerçekten çok leziz. Evet, şu çıtırtıyı da duymanızı istiyorum. Şöyle göstereyim. Çıtır çıtır. Ben ince hamur seviyorum. Böyle kalın hamur sevmediğim için bunlar şöyle incecik. Evet. Gerçekten mükemmel olmuşlar. Herkese afiyet olsun.